Ödem.
Ödem doğru cevap.
Kargo.
Kargo doğru cevap.
3 günlük.
3 günlük doğru cevap.
Tahta kaşık.
Tahta kaşık doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde ilk finalistimizle masa başında yerimizi aldık. Siz de bizle yarışmak isterseniz ekrandaki WhatsApp numarasına seslenerek bizi bundan haberdar edebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya getirebiliriz. Ay ben numarayı yalnız göremedim diyenler için de hemen tekrar ediyorum. 0549 743 47 29. Senem Hanım tekrar merhaba.
Merhaba.
Neler oldu görüşmeyeli?
Şuraya oturana kadar iyiydim. Şu an yine böyle bir kalbimde yine geldi.
Aha yine geldiler. Ay Allah.
<chuckles>
Ya daha önce konuşmadık Senem Hanım. Siz dövme sanatçısısınız.
Evet ama hobi olarak yapıyorum daha çok.
Evet. Aynı zamanda dövme sanatçısısınız.
Büyük bir zevk alıyorum dövme yapmaktan, insanları boyamaktan.
Kendi dövmelerinizi kendiniz mi yaptınız?
Yaptığım birçok dövme var, özellikle bacak kısmında. Çünkü daha rahat oluyor, evet.
Daha rahat ulaşabildiğiniz, evet.
Ama birden fazla var kendime yaptığım.
Peki pişman olduğunuz dövmeniz var mı?
Var.
Vallahi mi?
Şu an görünen. <chuckles>
Ha bu üçü şey beraber bir dövme.
Evet.
Ha neden pişman oldun?
Yapan kişinin acemiliğinden diyelim. Çünkü olması gerekenden daha kalın liner'la yapıldı.
Ha.
O yüzden bir tık gözüme hoş gelmiyor.
Evet, kalın görünüyor. Anladım. Ama tabii biz dışarıdan bakarken öyle görmüyoruz.
Var. Evet.
Peki ne zamandır dövmeyle ilgileniyorsunuz?
2,5 sene oldu.
Ha daha çok da eski değil.
Evet, eski değil.
Aa çok güzel. Ne güzel.
Ama kendim bildim bileli dövmeye merakım var. 17 yaşında ilk dövmemi yaptım. Bu arada 17 yaşında yaptırmasın hiç kimse. <chuckles> Kamu spotu.
<laughs> Bu mu pişman olduklarınız mı ilk ya?
Yok, başka. <chuckles>
<laughs> Senem Hanım. Tamam. <laughs> Pardon. <laughs> Evet, anladım. Ondan da pişmansınız diyebilir miyiz?
Pişman değilim ama çok erken bir yaş.
Ama ne gerek vardı?
Belki hani modeli tarzı çok oturmadığı için sevmiyorum.
Anladım. Tamam. Peki bugün hafta finalindeyiz. Eğer kazanırsanız da ay finaline gideceğiz.
Umarım.
Yarışmacılarınızla da tanıştınız.
Evet.
Onlar da endişe verici insanlar aslına bakarsanız ama siz de öylesiniz. Bugün için mesela ekstra bir çalışmanız falan oldu mu?
Aslında akşam böyle 1-2 programı ekstra izleyeyim dedim. Bu arada her gün izliyorum YouTube'dan ama uyumuşum izlerken.
Hı. Evet. <laughs> Elektrikler kesikti hocam, çalışamadık.
<chuckles> Evet, bir tık öyle oldu.
<laughs>
Bende elektrikler kesildi.
Evet.
Ama yani rutin olarak izlediğim için yine bir tık antrenmanlıyım diyebilirim.
Tamam. Peki şimdi ufak ufak başlayacağız ama selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Başlayalım. Anneme ve ablama tekrardan hem öpücük hem selam gönderiyorum.
Harika.
Ekstra iş arkadaşlarıma da buradan selamlar.
Biz de herkese selam gönderiyoruz. Yalnız mı gelmiştiniz?
Geçen yalnız gelmiştim. Bugün en yakın arkadaşım burada. Onunla beraber geldim.
En yakın arkadaşınız kim?
Merhaba, hoş geldiniz. En yakın arkadaşımın desteğe ihtiyacımız olur diye düşündük galiba.
Evet. Evet, bugün bir tık daha desteğe ihtiyacım olduğunu düşündüm.
Harika. Tamam. O zaman ufak ufak başlayalım mı?
Lütfen.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Dikkatsizlik sonucunda bir nesnenin veya bir aracın zarara uğraması.
Hasar değil.
Değil. Daha basit düşün. Dikkatsizlik sonucu bir aracın zarara uğraması.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Z.
Kaza.
Kaza doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Ayağa giyilen şeylerde ayak bileğinden baldıra doğru olan bölüm.
Hmm. Harf alayım.
Aldık bir tane. Ç.
Paça değil.
Çorapta olur. Ne?
Paça değil.
Değil. Hayır.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Korç mu?
Ne?
Korç.
Ne?
Korç. Konç.
Konç doğru cevap. İki harfli mastarla bitiyor istediğimiz cevap ve beş harfli. Bakalım sorusuna. Bir dileğin gerçekleşmesi amacıyla kutsal olduğuna inanılan bir güce niyette bulunma.
Dilek tutma değil.
Yok. Bir dileğin gerçekleşmesi amacıyla kutsal...
Ummak.
Ne?
Ummak.
Ummaktan daha ileri bir şey bu. Yani hayır şöyle.
Sanmak değil. Harf alayım.
Harf aldık. Bir dilek tutuyorsunuz. Eğer olursa adama doğru cevap.
Adama.
Beş harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli gelsin bakalım. Mutfakta musluk altında bulaşık yıkamaya yarayan tekne.
Evye.
Ne?
Evye.
Bir harf eksik söylüyorsunuz.
Levye. <laughs>
<laughs> Ama.
Evyen. Evye.
Hayır. Doğru. <laughs> Doğru. Bir harf.
Eviye.
Heh, eviye doğru cevap. <laughs> Senem Hanım, levye mi? <laughs> İnanılmaz. Efendim altı harflilerdeyiz. Farsça kökenli tek kelime bakalım. Kara tavukgillerden sesinin güzelliğiyle bilinen ötücü bir kuş.
Bülbül.
Bülbül doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcük geliyor yine tek kelime. Bakalım. Eğlenmek, vakit geçirmek için gezmek, dolaşmak. Arapça kökenli.
Harf alayım.
Aldık. Eğlenmek, vakit geçirmek.
Harf alayım.
Mesela bir tuhaf bir söz ama aklıma geldi. Eniştem beni niye öptü?
Seyran.
Seyran doğru cevap. Efendim 7 harflerdeyiz. Arapça kökenli yine tek kelime. Arapça kökene doyduğumuz bir akşam oluyor. Buyursunlar. Bir kişinin kendi eserinde başka kişilerin ifade, buluş veya düşüncelerini kaynak göstermeksizin kendisine aitmiş gibi kullanması.
Üstlenme.
Değil. Bu genelde bilimsel makalelerde çok olur.
Anonim.
Yani çok olur demeyeyim.
Harf alayım.
Çok karşılaşılan bir şey.
Harf alayım.
Aldık.
Harf alayım. Bir saniye.
Aldık bir tane daha.
Süre beni mahvetti.
Evet, sürede mahvolduk.
Bir tane daha harf alayım.
Evet, bir tane daha aldık.
İntikal, intimal, intihal.
Değil. Değil. İntihal doğru cevap. Senem Hanım, çok süre yedik ya.
Sadece süreye bakabildim. <laughs>
Puh, 1 dakika 22 saniyemiz kaldı. Bu felaket bir süre. Kendi standartlarımız için. 2700 puanımız var. Bu puan iyi aslında. Ama son soruya kadar gidebilmemiz lazım.
Evet.
Bakalım neler olacak. Ya intihali sonradan hatırladınız.
Evet. Yani şey duyduğum ama anlamını tam olarak bilmediğim bir kelime.
Anladım. Genelde bilimsel makalelerde karşılaşılır. Yani daha çok onlarda bahsedilir. Bir ara bazı edebiyatçılarla ilgili de kendi aralarında böyle konuşmalar yapıldığı olmuştu. Haber olarak karşılaşmıştık ama çoğunlukla bilimsel olarak karşılaştığımız bir şey. Yani maruz kaldığınıza emindim zaten de. Şimdi artık süreye biraz abanacağız Senem Hanım. Harf konusunda çok rahat davranmamanızı öneririm ama yani üzgün alkış yemekten daha iyidir harf almak.
Ondan korkuyorum daha çok.
Bana sorarsanız.
<laughs>
Şimdi 7 harflerle devam ediyoruz. Tek kelime istiyoruz cevap olarak, mastarla bitiyor bakalım. Oluşmak, ortaya çıkmak veya parçalanıp çoğalmak anlamlarına gelen bir söz.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. Ü.
Türemek.
Türemek doğru cevap. 8 harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir mecaz soruyoruz. Bakalım. Bir kimseyi bakışlarının üzerinden ayırmaksızın izlemek anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Buyursunlar. Bir tane harf aldık. Basit düşünebilirsiniz.
Gözlemek.
İki kelime
Göz atmak.
gibi bir şey.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. H. Güzel yerden geldi. Artık tamam, durdurun.
Ay evet. Göz hapsi.
Göz hapsi doğru cevap. Efendim 8 harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük geliyor. Bakalım nasıl geliyor.
Giysiyi tamamlayan şapka, kemer, eldiven, mücevher gibi eşyalara verilen genel ad.
Aksesuar.
Aksesuar doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. Almanca kökenli gastronomiden geliyor. Eyvah ne geliyor gelsin. Adını Almanya'nın bir şehrinden alan dünyaca ünlü ekmek arası lezzet.
Harf alayım.
Alın hadi alın. B. Süre hadi süre. Süre.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Harf alayım.
Bir tane daha. Durdurun artık bulacaksınız. Dur.
Ay evet, hamburger.
Hamburger. Doğru cevap. Harfe de ihtiyacınız yoktu ki.
Hiç yokmuş.
Yani ne bileyim Almanya'nın da bu arada ne kadar çok Frankfurter'i var, Berliner'i var, hamburgeri var. Hep bütün şehirlerin sonuna er koyup bize itelediler mi ya bunlar?
Evet. Diğerleri diğerleri geldi aklıma da hamburger.
Hamburger gelmi.
Evet.
Bir de severim. Senem Hanım. Bir de bizim memlekette artık öttürüyorlar hamburger konusunu. Yani çok iyi artık. Oh, bizim programın iftardan sonraya kalmasına o kadar mutluyum ki muhtemelen topa tutarlardı beni ya bu kadar yemek konuşmaktan. Efendim devam ediyoruz 9 harflilerle. İki kelime istediğimiz cevap iki harfli mastarla bitiyor. Gelsin soru. Sözünde direnme, bir görüşü ileri sürme.
Harf alayım.
Aldık bir tane, bir tane daha aldık ve durduk.
Harf alayım. İddia etme.
İddia etme doğru cevap. 15 saniyemiz var. İki tane cevaplayacağımız 10 harfli kelimemiz var.
Süper.
Efendim ilki birleşik bir kelime. Gelsin bakalım. Hadi bakalım nasıl olacak. Hürmet gösterilen kişi.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Harf alayım.
Bir tane daha aldık.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Hürmet gösterilen kişi.
Yani hürmet nedir?
Saygı.
Evet.
Saygıdeğer.
Saygıdeğer doğru cevap. Ay, ay yüreğimize inecek sevgili izleyenler. Son soru geliyor. 10 harfli tek kelime Arapça kökenli bir sıfat.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs>
Bugün de başarılı olacak mısınız? Hanımlar beyler, Senem Hanım'ı birincilik koltuğuna gönderiyoruz. Alkışlarla. Ve ikinci finalistimiz geliyor.